Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, zamların zulüme dönüştüğünü, zamların geri çekilmesi gerektiğini söyledi. Enginyurt, milletin artık bu zamları kaldıramadığını, yapılan zamlara bir dur demek gerektiğini söyledi.
Bayramda emekli ikramiye bekledi, hayalleri yıkıldı. Asgari ücret artacak dediler, yıl sonuna ertelendi. En düşük emekli maaşı asgari ücret düzeyinde olsun dedik, vermediler. Şimdi bayram müjdesi geliyor hükümetten. Benzine yine zam, yine zam. Bayramda memlekete gidecekler hesap yaparken hesaplar yeniden bozuldu. Bu geceden itibaren benzin bir lira otuz dokuz kuruş zamlandı. Ne oldu? Dünyada savaş var diyecekseniz Brent petrol düştükçe düşüyor. Bahaneniz kalmadı. Ama siz zam yapmaya devam ediyor. Sonra da utanmadan diyorsunuz ki bu zamları biz yapmıyoruz. Ama indirim olduğunda reis yaptı diye halay ekibiniz sahaya çıkıyor. Yeter artık. Zamlar zulme dönüştü. Zamlar zulme dönüştü. Millet artık bu zamları kaldıramıyor. Elektrik zamlarına, doğalgaz zamlarına, akaryakıt zamlarına artık bir dur deyin. Demezseniz bu millet günü gelecek size dur diyecektir.